Karayip ülkesi Haiti, cumartesi günü 7.2 büyüklüğündeki depremle sarsıldı. Yetkililer en az 724 kişinin öldüğünü, çok sayıda insanın kayıp olduğunu ve 2800'den fazla kişinin de yaralandığını duyurdu. ABD Jeolojik Araştırmalar Merkezi'ne göre depremin merkez üssü Petit Trou de Nippes kasabasının 8 kilometre dışında. 10 kilometre derinlikte gerçekleştiği bildirilen depremin merkez üssü nüfus yoğunluğu yüksek Port-au-Prince'a 150 kilometre mesafede. Başbakan Ariel Henry, ülkedeki büyük hasar nedeniyle bir aylık olağanüstü hal ilan etti.
Hastanelerin de depremde büyük zarar gördüğü bildiriliyor. Sivil Savunma Kurumu Başkanı Jerry Chandler, acil müdahale konusunda hastanelerin sıkıntı çektiğini, en az 3 hastanenin tamamen dolduğunu kaydetti. Başbakan Henry de bazı kentleri ziyaret etti ve Cayes'teki görüntüleri Twitter hesabından paylaştı. Haiti 2010'da 200 bini aşkın kişinin öldüğü ve ülkenin altyapısının büyük oranda zarar gördüğü depremin yaralarını yıllar boyunca saramamıştı. Büyük bir yıkıma neden olan depremde 1.3 milyon kişi evsiz kaldı. 11 milyonluk Haiti'de nüfusun %59'u yoksulluk sınırının altında yaşıyor.